İlişki testine başlayalım mı?
Başlayalım aslanım.
Hazır mısın?
Başlayalım. Hazırım.
Ara bakalım Mustafa'yı.
Alo.
Ee, sesin hoparlörde e, Aslanıma veriyorum şimdi telefonu.
Tamamdır.
Tamam, hadi görüşürüz.
Dur. Mustafa nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim canım, çok teşekkür ediyorum. Şimdi ikinize aynı anda soruyu soruyorum.
Evet.
Sonra e, önce eşin cevaplayacak, ardından da sana soracağım.
Tamamdır.
Hazırsın. İlk soru geliyor. Mustafa evlilik yıl dönümünde beğenmediğin ve asla kullanmak istemeyeceğin bir hediye aldı sana. Ne yaparsın bu durumda?
Kızarım.
Şimdi soruyoruz. Evet Mustafa.
E, beğenmese bile belli etmez.
Aa!
Ya. O kadar zıt ki.
Ne dedi biliyor musun?
<laughs> Hayaller, hayatlar.
Ne dedi?
Kızarım dedi.
Kızarmış.
Ya öğrenmiş oldum böylelikle. Ona göre dikkat et. Hasretçim, kayınvaliden yıllarca sakladığı kendi gelinliğini düğünün için sana verip giymeni istese sen ne yaparsın bu durumda?
İstemem ama aslında. Çünkü eski bir model. İstemem aslanım ya.
Peki. Evet Mustafa, Hasret ne der annene?
<laughs> Giyinmez.
Evet.
Doğru. Doğru. Şimdi Hasretçim, eltin, senin eltin, kimseye söylememen şartıyla senden borç alıp uzun zaman ödemese konuyu Mustafa'ya açar mısın?
Hı hı. Açmam.
Evet Mustafa, cevabı ne olabilir?
Konuyu açmaz.
Evet.
Vallahi doğru. Güzel. Kayınvaliden her hafta semt pazarına seninle gitmek istiyor ve saatlerce dolaşıyor. Sen artık bundan çok sıkıldın. Ne yaparsın?
Ben sıkılmam, beraber gezeriz.
Hmm.
Gezeriz.
Gitmez diye düşünüyorum oraya da.
Aa.
Söyle ne dediğini.
Bence gezerdim ya. Sen benim çok gezdiğimi biliyorsun aslında. Neyse.
Olsun. Sağlık olsun.
Dur dur devam ediyoruz, bekle. Mustafa en çok hangi yemeğini sever?
Et.
Heh,
Peki.
Hayır.
peki. Evet Mustafa'cığım.
Ya pilav derim ben buna.
Aa.
Ay canım benim ya. Devam ediyoruz. Eşinin evdeki en sevdiği eşya ne?
Ne acaba? Hiç bunu düşünmemiştim.
Ya.
Acaba ne ki?
Televizyon mu sever?
Evde
Buzdolabı mı sever?
Koltuk. En sevdiği eşya.
Koltuk, kanepe, yatak.
Şu koltuğu seviyor aslanım. Hep burada yatıyor. Çünkü orada pek yatmaz bu koltuk.
Krem rengi koltuk, kanepe.
Evet, öyle diyelim. Zaten yanlış gidiyor.
Öyle mi? <laughs> Peki.
Kıyamam.
Evet damat bey. Bu evde en sevdiğin eşya olabilir. Herhangi bir şey ne?
En sevdiğim eşya herhangi bir şey.
Hı.
Karım diyeyim ben buna. <laughs>
Eşya diyoruz ayol. Herhangi bir şey diyoruz.
Ya eşya sevdiğiniz dediniz ya, ondan dedim.
Tamam, o başka. En sevdiğin canlı demedik.
Romantiklik sonra.
Yeni çift.
Ya evde eşya, şimdi bu telefon içeriğine girmiyor değil mi? Mesela televizyon olabilir.
Televizyon dedi. Bak evet, televizyon.
Aa. Evet, aa.
Ben ne dedim?
Evet, evet.
İlk bu erkekler hep televizyon
Futbol, futbol
Evet,
sever.
üzerine. Evet, evet.
Bir de kırk
televizyon diyor.
Ya.
günlük ya aslanım
Evet evet,
Ne dedi?
birazcık o yüzden.
daha evde vakit
Evet.
Ne dedi diyor bak, bir de merak ediyor.
geç.
Ay söyleyeyim, koltuk dedi. Bu krem rengi kanepe var ya, onu seviyormuşsun. Hep orada oturuyormuşsun, uzanıyormuşsun.
Yakışıklı.
Veriyorum bakayım hanımına ne diyeceksiniz birbirinize, çok merak ediyorum. Teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim, iyi günler.
Neyse, canın sağ olsun. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
E gelirken bir altın alsaydın.
Yok yok aslanım. Teşekkürler. Yani canı sağ olsun.
Ay canını yerim seni.
Olsun, önemli değil. Bunlarla idare ederiz artık.
<laughs> Ay idare eder,
<laughs>
İdare, idare aynen aslanım.
idare ederiz dediğine de bakar mısın? Yürüyen kuyumcu maşallah.
Çok mütevazi. <laughs>
Ama birbirinize çok tatlısınız. Belli ki sevgi dolusunuz. Güzel.
Evet evet.
Güzel.
Güzel.
Hadi bakalım.
Güzel.
Yuvanda mutluluklar diliyorum Hasret sana.
Amin aslanım.
Şimdi puanlamaya geçiyoruz. Gelinler senin için puan kullanacaklar.
Bakalım kaç puan kullandılar.
Bakalım elli bin T L hangi gelinin olacak? Birazdan öğreneceksiniz değerli izleyenler. Ama şimdi Hasret gelinin puanlarında sıra.